Herkese yeni bir video ile yeniden merhaba. Sizi dışarıda açtım. Acilen hazırlanıp çıkmam gerekiyordu. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın. <laughs> Yürüyorum şu an durağa doğru. Kuaföre saçımı boyatacağım. Allah'ım inşallah çarpılmam, amin. Bakın güneşli Antalya ama hava buz gibi. Ben yine yorganımı aldım. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben şimdi kuaföre geldim. Saçlarım yıkandı, bir fönlendi, kurutuldu. Bir önceki haline bakmak için videomuz içinde öncesini çektik. Şimdi konuştum ben saçlarımın boyu falan gitmesin diye. Sadece bu üst kısımlar, sarılar yukarıya taşınacak. Bakım yapılacak. Yok sıkıntı değil ya, YouTube videosu zaten. Arkadaşlar şimdi saçlarıma bakım yapıldı böyle. Kurumasını bekliyorum. 10 dakika bekleyeceğiz. Öncesi bakımmış. Hani saçın daha az yıpranmasını sağlıyormuş. Bekliyoruz. Bakalım. Bugün tüm gün buradayız ya galiba. Saçımın kendi hali de çok güzel görünüyor. Boyatasım kaçtı bir anda. Ne yapacağım? Siz de böyle oluyorsunuz mu? Ben oluyorum. Size kombinimi de göstereyim. Bu ayakkabılar çok güzelmiş yalnız. Böyle pantolon giydim. Hatta aynadan göstereyim ya. Arkadaşlar saçlarım için paket atıldı. Atılmaya devam edecek. Size de böyle göstereyim dedim. Çarptım kaydım. Gözüm makyajım akmış. Saçım çok komik şu an. Çok az kaldı. Şu tepedeki saçları da yaparlarsa eğer bu iş tamamdır. Ay canım sıkıldı şimdiden benim abi. Hala bekliyorum. Paketlerimin bazıları açıldı. Dipte kalanlar yani aşağıda kalanlar. Yukarıdakiler biraz duruyor. 15 dakikaya falan çıkarırlar diye düşünüyorum inşallah. Bu arada saat şu an 5 falan galiba. <laughs> Saçımda şu an çıkarıyoruz yani yavaş yavaş folyoları. Açılmayan kısımlar var, onları bekletiyoruz. Daha sonra yıkanıp diğer işlemlere geçilecek. Arkadaşlar şimdi pigmentasyon işlemi tamamlandı. 10 dakika bekleyecekmişim. Saçlarımın diplerine boya sürüldü galiba. Pigmentasyon oysa eğer. Şuraları falan koyu duruyor ama aslında sarıymış. Bunlar da buralar daha taranmadı. O yüzden böyle duruyor. Hani illaki yıpranmıştır ama kestirmek istemiyorum. Çok heyecanlıyım.
Hazır mısınız? Yaptım. Nasıl olmuşum? Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi gidip teşekkür ederim. YouTube videosu.
He.
O yüzden göstereyim dedim.
Güzel günlerde kullan Elif saçlarını. Bence de çok yakıştı.
Çok teşekkür ederim.
Harika görünüyorsun.
Gökhan Bey'i de çekecektim. Saçlarımı o yaptı aslında ama o gitti.
Evet.
Olsun, Yunus Bey var. Bir önceki saçımı da o yapmıştı.
<laughs> Güzel günlerde kullanın.
Çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Saçlarım çok güzel oldu.
Harika görünüyorsun ya.
Arkadaşlar zaten etiketini bırakacağım aşağıya.
<laughs> Master kuaför farkı. <laughs>
<laughs> Evet. Saçımın rengi de kumbeciymiş galiba. Öyle dedi.
Evet, kumbeci.
Kumbeci.
Çok yakıştı sana.
Sorarsanız Ahmet'in tepkisine de bakacağım şimdi.
<laughs> Çok beğenecektir ya.
Bakalım. İnşallah. Ahmet'in tepkisini ölçmeye gidiyoruz. Çık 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 çık. Kapıyı kapatır mısın canım? Ne haber? Merak ediyor musun saçımı?
İyi, senden ne haber? Evet.
Göstereyim mi?
Göster bakayım. Bakayım.
Şu ışıkları tam aç da tam belli olmaz.
Her yeri açık zaten.
<laughs> Oraya gelseydin orada net görürdün. Nasıl olmuş tepkisi?
Çok güzel oldu.
Sevgilim dedi ki sana kahve ısmarlayayım. Ondan sonra gidip kahve aldım. Böyle. Bu da yarısındayken aklıma geldi. Limonlu kek de kahve aldık arkadaşlar. Şimdi benim saçım, yeni saçım hakkında yorumlar yapıyoruz. <laughs> Ya yapma şöyle hareketler.
Niye?
Yapma. Bu ben değilim ki.
Bence de sen değilsin.
Nasıl? Beğenmedin mi?
Yok lan, güzel olmuş.
Güzel olmuş da peki bana yakışmış mı? 30 yaşında göstermişim. Öyle yazmışlar yorumlara.
Allah Allah. Yo, bence gayet güzel.
Yaşımı mı gösteriyorum, büyük mü?
Yaşını gösteriyor bence. Biraz da makyajın koyu ya. Belki ondan olabilir.
Bence.
Pembemsi bir makyaj yaparsan güzel durur bu saça. Evet.
Senin saçını da boyayalım mı?
Boyayalım.
Bu rengi.
Yok, bok sarısına.
Gene iğrençleşti bu çocuk ya. Şunu limonlu kek ilk kez Starbucks'tan deneyeceğim. Denedim daha doğrusu.
Sabahtan kaldığı için biraz bayat gibi yani. Yani böyle açıkta kaldığı için mi acaba bilmiyorum.
Almasaydın o zaman.
Dışarıdan yumuşak görünüyordu. Siz beğendiniz mi saçımı? Yorumlara yazın, tamam mı? Çok merak ediyorum. Hello. Ben eve geldim. Hatta bayağı bir oluyor eve geleli. Direkt o heyecan, o saç boyama heyecanıyla yayın açtım. Yayını da yeni kapattım. Dedim ki ben YouTube videomun kapanışını yapmadım. Eve gelince bir de evdeyken göstermedim. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Zaten orada gösterdim ama bu arada şurada görünen şeyler çeyizlerim. Aldırış etmeyin. Bence hepinizin evlenmeden önce odası böyleydi yani, öyle söyleyeyim. Böyle oldu saçım. Arkadan da şöyle size göstereyim. Ben bayağı bir beğendim. Bu arada yorumlarınız falan çok güzel. Tabii kötü yorumlar da var. Kötü yorum şöyle var. Yaşını 10 yaş büyütmüş. Yani 30 yaşında göstermişsin diyenler falan var. Sıkıntı değil. Zaten yaşım küçük. Büyük göstermem sorun değil yani. <laughs> Şey olarak, mantık olarak yaşım küçük olduğu için çok da aldırış etmiyorum. Ben çok beğendim çünkü. Bayağı bir hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bugün böyle size bir vlog çekmeye çalıştım. Aslında kuaför vlogu gibi bir şey oldu. Ama yani bir günümü size göstermeye çalıştım. Bu arada kuaförden sonra Starbucks'a falan gittik. Orada kahve falan aldık. Oradaki şeyleri çektim galiba ben. Aynen onları çektim. Onları da gördünüz. Ondan sonra eve geldim zaten. Bir şey yapmadım. Bugünüm böyle geçti. Umarım vlogumu beğenmişsinizdir. Umarım saçlarımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Instagram'a da çok güzel post attım. TikTok'ta çok güzel video paylaştım. Beni oralardan da takip ederseniz bana hemen haberdar olursunuz. Yani burada küçük bir ailemiz var ama orada biraz geniş ailemiz var. Hani TikTok'ta, Instagram'da olsun ve ben orada devamlı paylaşım yapıyorum her gün. Burada hani haftada bir, iki haftada bir oluyor ama yani orada devamlı yapıyorum. O yüzden beni oradan takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kanalıma da abone olup konuşamadım. Bildirimleri açıp zil butonuna tıklamayı da unutmayın. Öyle. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.